Yani hiçbir kaynakta geçmemesi ilginç. Böyle önemli bir garnizonun hiçbir kaynakta hiçbir şekilde isminin olmaması çok önemli. Ee, peki yazıt bulmamız lazım orayla ilgili. Aslında bazı soruların cevabını bulmak için antik kaynaklarda bulamıyoruz biz bunun cevabını. Hep soru işareti. Peki yazıt çıkacak mı? Bilmiyoruz. Ama şöyle bir şey söyleyeyim. Tarihte Zerzevan Kalesi var. Çünkü bütün her şeyi var.
Hı hı.
Ama yok. <laughs> Çünkü yazılı kaynaklarda geçmiyor. Peki ismi nereden geliyor? Şimdi Roma'daki ismini bilmiyoruz. İşte Samaç olabilir diyoruz, Sardeber olabilir diyoruz. Çünkü birçok Prokopis bazı kalelerden bahsediyor bu yol hattı üzerinden. Ama detay yok. Diğer kalelerle ilgili birçok detay var.
Hı hı.
Zerzevan'la ilgili yok. Zerzevan ismi şimdi nereden geliyor? Aslında hep bunu soruyorduk biz.
Hı hı.
Zer mesela altın demek Kürtçe'de. Ziv gümüş demek. Zer ziv, altın gümüş. Aslında oraya bütün köyler altın şehir diyor Zerzevan Kalesi'ne.
Aa.
Bundan mı geliyor Zerzevan ismi? Roma'daki ismini bilmiyoruz. Ya da aslında Mitras kültünden dolayı, şimdi Mitras'ın kökeni dedik Hint, Pers, daha sonra Perslerin devamı olan Part, Partlarla Roma'ya geçiyor o dönemde. Peki e, Zervan diye bir zaman tanrısı var Pers dininde. Zervan ya da Zurvan olarak geçiyor. Şimdi acaba Mitras Zervan'dan türüyor. Ve Mitras da zamanı kontrol ediyor aslında. Acaba bu isim Zervan'dan mı geliyor ya da Mitras'tan mı geliyor Zerzevan ismi? Yani altın şehirden değil de zaman tanrısından, Mitras'ın türediği Zervan'dan mı geliyor? İşte bunu bilmiyoruz. İşte aslında bazı e, birçok hani binlerce eser buluyoruz ama bazı şeyleri tam oturtamıyoruz.
Peki bir şey.
Oturtabilmemiz için e, oradan bir yazı çıkması lazım ya da bir belgeye ulaşmamız lazım. Şu ana kadar da herhangi bir belgeye ulaşılmadı.
Şimdi siz zaman filan deyince ve farklı zamanlara ait bulgulardan bahsedince e, onlar zaman tanrısı olarak adlandırmış. Ama mesela biz kendi inancımızda da bir zaman yolcusu var.
Yani İslamiyet'te de var.
Öyle değil mi?
Yani eğer zaman olarak düşünürseniz işte Zülkarneyn olur, Hızır, Hızır olur.
Evet. Hızır olur.
Bunların zamanda hani tabii Zerzevan Kalesi için böyle şeyler söylemek hani şu an için e, imkan.
Siz hangi farklı zaman dilimlerine ait buluntulara rastladınız orada?
Şimdi
Ha mesela diyorsunuz ya, yani mesleğiniz icabı ya buradan bu kalem çıkıyorsa bunun çıkmaması lazım diyorsunuz. Ama her ikisi de çıkıyor oradan. E burası böyle yol geçen hanı değil ki farklı dönemlere ait insanlar sürekli oralarda bir takım eşyalarını bıraksın, unutsun, neyse.
şimdi tabii Şimdi bazı eserler tabii ki,
Bayağı tepede bu arada, yani yol yapılmadan önce hoca kazılarda sekiz kilo kaybetmiş. Hani öyle tepede diyeyim size.
evet üç yıl boyunca tepeyi tırmanarak çıktık biz hani.
Hangi zaman dilimlerine ait siz orada buluntulara rastladınız?
Şimdi şöyle bir şey, hani farklı mesela Asur dönemi var, Pers var, Part var.
Yüzyılını söyleyerek
Evet, mesela üç bin yıllık, yani milattan önce sekiz yüz seksenlerden itibaren orada bir e, kalenin varlığı var. Daha sonra Perslerin ünlü kral yolu zaten Zerzevan hemen yanından geçiyor. Pers döneminde ait bulgular var. Partlara ait buluntular var. Roma'ya ait, ama Roma derken hem Hristiyan Roma'ya hem pagan Roma'ya ait eserler var. Şimdi hep şu soruluyor. Peki Mitras pagan bir inançtı. Hristiyanlıkta ne oldu? Mesela bu en çok sorulan soru. Orası Hristiyanlık.
ne oldu şimdi, benim sorum gitti. Konu mu kapandı? Kapatayım mı konuyu?
Hayır hayır, şöyle bir şey.
Heh.
Şimdi Hristiyanlıkta orası kapatılıyor. Şimdi şunu biliyoruz biz. Özellikle Hristiyanlıkla birlikte Mitras dini yasaklanıyor.
Tamam.
Ve bütün tapınakları ya kiliseye dönüştürülüyor ya da tahrip edilip kapatılıyor. Şimdi biz önce dedik acaba kiliseye mi dönüştürüldü, ama kiliseye dönüştürüldüğüne dair hiçbir şey yok. Tapınakta ve çevresinde. Ama şunu gördük. Orası kapatılmış, doldurulmuş bir alan. Yani Mitras Tapınağı ve çevresindeki yapılar, Mitras'la bağlantılı yapılar tahrip edilip doldurulmuş bir alan. Ama kazıyorsunuz dört buçuk metreden üç bin yıllık Asur mührü çıkıyor. Mesela hani mührün üzerindeki sembollere bakıyorsunuz, oldukça özel semboller var ya da özel figürler var mührün üzerinde. Ee, yani e, bu aslında oldukça önemli. Peki zamansal olarak hani,
Mesela size az önceki cümleyi kurmaya iten neydi? Yani bu çok garip, hani hiç beklemediğimiz şeyler buradan çıkıyor dediniz.
çünkü şöyle bir şey, hani kazdığımız tabakalar belli az çok. Mesela işte Roma diyoruz, buradan Roma çıkacak, bir Roma yapısıdır. İşte bu tabakadan Roma eserleri çıkacak. Pat bir bakıyoruz başka bir şey çıkıyor. Hani diyoruz bu nasıl oldu? Tabakalar mı karıştı? Yoksa hani bir kazı mı oldu orada? Kaçak kazı mı oldu? Ya da birisi geldi orada bir şey mi gömdü, yaptı o dönemde? Ya da ne oldu? İşte kaç defa yıkılıp mesela Zerzevan Kalesi Roma'da bile en az üç defa yıkılıp yeniden inşa edilmiş. Tarihsel verilere göre de, arkeolojik kalıntılara göre de söylüyoruz. Yani Roma'nın en büyük düşmanı Sasani en az üç defa Zerzevan'ı ele geçiriyor bölgeyle birlikte ve yerle bir ediyor. Roma her defasında alıp yeniden inşa ediyor. Ve Roma Hristiyanlıkta da aslında o Mitras'ın olduğu alanı kullanmıyor. Peki Mitrasçılar ne oluyor? Mitrasçılar daha da gizleniyorlar Hristiyanlıkla birlikte. Daha da yerin altına giriyorlar. Önceden aslında e, serbest olan bir din daha sonra yasaklandığı için daha da yerin altına iniyor. Bu nedenle aslında
Yani onlar e, Mitra inancını terk edip de Hristiyanlığa geçiş yapmıyor diyorsunuz.
yani yapmıyor olmalılar çünkü onu devam ettiriyorlar.
Ve belki Hristiyan görünüyorlar ama Mitras inancını devam ettiriyorlar.
Deva- devam ettirdikleri kanısına nasıl varıyorsunuz?
Şöyle bir şey, hani e, bunu sadece tahmin ediyoruz. Hani bağlanıyor tabii, tapınak şövalyeleri bağlanıyor, diğer bunlar Mitras'a bağlanıyor, diğer yapılanmalar, bu özellikle gizemli yapılanmalar Mitras'a bağlanıyor. Bu bir tahmin. Çünkü şu an konuştuğumuz konu tamamen söylencelere göre ve arkeolojik kanıtlara göre yazılı hiçbir belgenin olmadığı bir dinden bahsediyoruz. Bu nedenle aslında çok merak ediliyor çünkü net bilgiler yok.
Şimdi aslında e, az önce vaftiz dediniz, hani kanla veya suyla.
Evet.
Biz Hristiyanlık inancında da vaftizin olduğunu biliyoruz.
Evet.
E, bir de e, son yemekle ilgili olarak da hani bunların hep bir benzerlik gösterdiği ortada. E, bir seyirci sorusu enteresandı, diyor ki Tarsus Mitras tarikatının önemli bir merkeziydi.
Evet.
Havari Pavlus da Tarsusluydu. İncil'i tahrip etmesi ve Hristiyanlığı Mitras'a paralel olarak değiştirmesi tarikatın devamı olarak sizce değerlendirilebilir mi hocam?
Şimdi aslında e, Tarsus'ta şu an bulunmuş bir tapınak yok ama önemli bir merkezi olduğu, Mitras kültürünün merkezi olduğu antik kaynaklarda geçiyor. E, Tarsus'taki. Şimdi aslında Mitras inancı Hristiyanlığı da etkiliyor. Şimdi baktığımız zaman işte Mitras'ın doğum tarihi yirmi beş Aralık. Bakıyorsunuz İsa'nın doğum tarihi yirmi beş Aralık. Bakıyorsunuz Mitras'ta kanla vaftiz, yeniden doğuma var. Hrist ya da suyla. İşte Hristiyanlıktaki vaftiz yeniden doğuma. Aslında vaftiz olma, geçmiş günahlarından arınma, bir nevi arınma. Hristiyanlıkta da var. İşte Mitras'ın göğe yükselmeden önce son akşam yemeği ve daha sonra göğe yükseldi. Yine İsa'nın da son akşam yemeği ve gökyüzüne yükseldiğini biz biliyoruz. Aslında Mitras'ın simgeleriyle İsa'nın sembolleri birbirine oldukça benziyor. Mitras'ın yardımcılarıyla İsa'nın yardımcıları, havarileri birbirlerine benziyor. Aslında Mitras inancı Hristiyanlığı da etkiliyor. Büyük oranda etkiliyor. Ve aslında birçok benzerlikler var. Birbirini etkilediği noktalar var. Mitras inancı çok daha eski tabii. Çok daha eski bir inanç. Ama Hristiyanlıktaki birçok unsuru biz e, Mitras'ta görebiliyoruz. Ve Mitras'tan Hristiyanlığa geçtiğini söyleyebiliriz.
Peki acaba bu Mitrasçılar hani günümüze kadar ulaşan kolları böyle Hristiyanlığın daha böyle gizemli ezoterik kısmı gibi mi düşünsek acaba? Onun daha bir öyle yorumu gibi mi?
Yani yorumu gibi olabilir, düşünülebilir ama şu bir, e, şunu söyleyebiliriz ki Hristiyanlık Mitras inancından birçok unsurları etkilenmiş. Şarap, ekmek, yine şarap, ekmek. Hristiyanlıkta da var, Mitras inancında da var. Yani zaten dinlerin birbirini etki, etkilemesi birçok biz e, tarihi kaynaklarda ya da e, araştırmalarda zaten görüyoruz. Birbirlerini etkilemişler. O nedenle aslında e, Hristiyanlık Mitras'ı kendine rakip görüyor. Yani şöyle, Hristiyan yazarlar şu şekilde diyor. Eğer ölümcül bir hastalık olsaydı ve e, Hristiyanlık ortadan kalksaydı bütün dünya Mitras'a inanıyordu şu an.
Ama bütün dünyayı işte tapınağın içindekiler yönetiyordu. Öyle düşünüyor. Öyle birçok görüş var Hristiyan yazarlardan.
Şimdi bu tapınağın içine tekrar döneceğim tam bu noktadan. Seyircilerimize bir soru daha sormuş olalım. Çünkü onun hikayesini de e, anlattıracağım hocamıza. Zerzevan'da e, zamanında köylüler böyle paha biçilemeyen bir eşya buluyorlar. E, bu eşyanın ne olduğunu bakalım tahmin edebilecek misiniz? Gündem ötesi etiketiyle yazmanızı rica ediyorum.